Boğa yükselen boğa kanalıma hoş geldin. Merhaba, ben Kamelya. Evet, Kasım ayı geldi, yaklaştı. Ama ben videoları önceden yüklüyorum kanalıma. Daha önceden siz bazı şeyleri görün ve hayatınızda çözüme ulaştırın diye. Bu arada halen beni takip etmeyenleriniz varsa aranızda aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsa her yeni videomdan haberi olur. Güzel beğeni ve yorumlarınızı da videolar altına eklemeyi lütfen unutmayınız. Evet, şimdi enerji açılımımızı yapacağız. Kehanet kartımızı da tabii ki çekeceğiz. Olumlamaları ve pozitif enerjileri lütfen hayatınıza adapte etmeyi unutmayın. Bu arada kanalımda bulunan Mucizevi Meditasyonlar bölümünde kendinize uygun muhakkak bir meditasyon, ritüel, şifalanma aracı bulacaksınızdır. Ücretsiz şekilde bol bol izleyin onları ve kendi hayatınıza adapte ediniz. Ve Jüpiter biliyorsunuz bu sene sizin burcunuzda. Bunun retrosu ve Uranüs retrosu videoları da ayrıca kanalımda bulunmakta. Lütfen onu da izleyiniz. Güzel testten geçiyorsunuz. Bakalım hayatınızda Kasım ayında neler yaşayacaksınız? Boğa yükselen boğa. Videolarımı sevdiklerinizle ve arkadaşlarınızla paylaşınız lütfen. Evet sevgili boğalar, bakalım bakalım. Evet. Evet sevgili boğalar. Şimdi Kasım ayı içerisinde özellikle aldanma ve aldatılmalara özellikle dikkat etmeniz gereken bir dönemeçte olduğunuzu görüyorum. Sabır sınanması sizde yaşıyorsunuz aslında ve Neptün'ün aldatıcı etkileri altında dürüstlükten vazgeçmeden yola devam edenlerin ödülünü alacağı bir dönemece gireceksiniz aslında. Uzun zamandır çaba gösterdiğiniz, üzerine emekler sarf ettiğiniz her ne alan varsa, aşk, iş, kariyer, aile hayatı, işte doğruluk ve dürüstlükten vazgeçmeyenlerin ödülünü alacağı, ayrıca maddi desteklerle de taçlanacağı ve uzun zaman önce yaşadığınız kayıpları aslında telafi edebileceğiniz bir dönemece gireceksiniz. Kasım ayında daha çok böyle Duygusal anlamda sarıp sarmalanmak, biri bana iyi gelsin ya da işte koruması altına alsın, himayesinde bulunayım, beni desteklesin, her şekilde kol kanat gersin dediğiniz düşünceler içerisindeyken sanki hayatınız biraz daha iyiye doğru gidecek sizin için. Para beklentiniz varsa evet, para beklentinizle ilgili olarak da yeşil ışık var diyebilirim sizin için. Emeklerinizin karşılığını tabii ki alacaksınız ama doğru yoldan ayrılmayanlar, dürüst iş yapanlar için söyleyebilirim. Yeteneklerinizle ilgili, yeteneklerinizin üzerinden aslına bakacak olursanız kazançlar elde edeceğiniz bir Kasım ayı olacak sizin için. Çocuğunuz varsa ya da ailenizde ufak kardeş de olabilir. Bunun eğitim hayatıyla ilgili olarak güzel güzel dönüşler yaşanacak. Ayrıca okul ödemeleriyle ilgili olarak da bir rahatlanma dönemi. Sanki çocuğun elde edeceği avantajların sizin ödemelerinizi biraz daha rahatlatacağı bir fırsat Kasım'da kapınızı çalacak. Evet, geçmişte paralar kaybettiniz. Artık kaybetmeyeceksiniz. Biraz daha Kasım ayı size o konuda destekler verecek. Ufak tefek bazı yerlerden gelecek desteklerle kayıplar kazançlarla aslında dengelenecek. Özellikle Ağustos ayından beri bazı konularda çaba sarf ediyorsanız ve emekler veriyorsanız bununla da ilgili olarak karşılıklar size geri dönüş sağlayacak. Topraktan elde edilen gelirler artabilir. Belki eviniz var, kira geliri elde edeceksiniz. Araziniz var, satacaksınız, gelir elde edeceksiniz. Ev var, satacaksınız, gelir elde edeceksiniz. Bir şekilde ya da araziyi kiraya vereceksiniz, üstünden gelir elde edeceksiniz. Toprağa bağlı yapılardan, ürünlerden elde edilecek gelirler Kasım ayında hayatınıza dahil olacak aslına bakacak olursanız. Evet, devam edelim. Boğalar, bolluk bereket şansın Kasım ayında sizi ziyaret edeceğini net olarak söyleyebilirim. Bu arada bu kış dönemini rahat atlatabilmek adına bir kişiden destek göreceksiniz aslında. Güçleneceksiniz, kuvvetleneceksiniz, ilgi çekeceksiniz. Maddi yönden destekli olduğunuz için eliniz para görecek, daha rahatlayacaksınız. Ve özellikle geçmişteki kandırılma enerjilerinden kurtulmak için Kasım ayında net fikirler, net kararlar alacağınızı, geçmişin o karanlık düşüncelerinden ya da sizi oyalayan düşüncelerden bıçak gibi kestirip atacağınızı, net olacağınızı, kafanızdaki bulanıklığın tamamen gideceğini söyleyebilirim. Bazılarınız birkaç kişiyle arkadaşlığı kesebilir, sosyal medya detoksu yapabilir ya da iş arkadaşlarıyla bağlantıyı kesebilir ya da kendini oyalayan durumlar neyse ya da kişiler neyse bunlarla ilgili bir sonlanma kesinlikle olacak hayatınızda.
Hem hayatınızı, hem kendinizi, hem bedensel görünüşünüzü sanki bir değişime uğratacağınızı görüyorum ama daha güzel açıdan aslında. Neden biliyor musunuz? Kafanızı karıştıran düşünceler sizi biraz bu konularda çok yormuş. O yüzden de netlik kazanacak bir ay içine girdiğinizde kendime döneyim, kendimle ilgileneyim, hayatımla ilgileneyim, paramla ilgileneyim diyeceksiniz aslında. Tam da fırsatlar gelmişken bunları da değerlendirmek isteyeceksiniz. Ayrıca Kasım ayı içerisinde kaderinizi ilgilendiren bir durum gerçekleşecek ki kader o kadar önemlidir ki yapılan davranışlar, bulunulan yerler, gidilen, tanışılan kişiler kadersel dönüşümlerde muhakkak etkilidir. Siz bu arada Kasım ayında bir yalnızlık yaşayacaksınız. Neden yalnızlık yaşayacaksınız? Kendinizi korumaya alacaksınız. Maddi manevi yıpranmaların artık tak dediği bir zamanda bir yalnızlık dönemi görüyorum sizde. Ama bu tamamen korunmak için olacak ayrıca. İnsanlarla aranıza biraz duvar çekeceksiniz. Güçlü duruşunuzu daha da arttırmak ve kendinizi güçlendirmek için ben herkesten ayrıyım. Kendi kafamı dinleyeceğim. Özel olduğum, güçlü olduğum konularımı geliştireceğim kendi kendime diyeceksiniz. Ve bu sizin kadersel dönüşümünüz olacak. İnsanlarla çok sıkı fıkı iletişime girip çok çabuk güvenen bazı yapınız olabiliyor. İşte siz burada kaderinizi bunun şekillendirdiğini anlayacaksınız. Ben kendi başıma karar verip tekilde yola devam edebilirim. Ve zarar görmemek için de insanlarla arama resmi bir mesafe koyabilirim dediğiniz anda hem Jüpiter sizdeyken bu sene Mayıs ayına kadar diyelim, işte bu kaderinizin dönüşüm anı yaşanacak sizin için. Yani az insan, az arkadaş, ağrısız baş gibi olacak sizin için aslında. Özellikle etrafınızda 40'lı yaşlarda olan ve negatif enerjileriyle sizi bir şekilde aslında bir enerji vampirleri dolaşıyor etrafınızda. Birileri var böyle. Siz ne kadar pozitif olmaya çalışsanız da bir olumsuzlukla hayatınızı dalgalandırabiliyor. Yine Kasım ayında böyle negatif enerjiler saçan birileri olabilir etrafınızda. 40'lı küsurlu yaşlarda. İşte ben şimdiden size söyleyeyim. Buna göre gardınızı alınız. İşte kimin hayatınızı negatif etkilediğini tam olarak bildiğiniz için ona da önlem almak artık size kalmış olacak. Eskiden gelen tapular bu arada tapu ve evrak işlerinizin Kasım ayında sanki hayatınıza dahil olacağını, bazı evrakları oradan oraya gezdireceğinizi de söyleyebilirim. Evet boğalar, bakalım Kasım kehaneti sizin için ne olacak? Almanız gereken mesaj. Boğa, yükselen boğa.
Evet, astrolojik olarak 3. ev hareket haline geçiyor. Zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum. Bu zamana kadar kullanmadınız zaten. Başkaları için kullandınız belki de. Şimdi zihin potansiyelinizi ve beyninizin tüm artık kapasitesini kendi hayatınız üzerinde kullanıp şekillendirme yapacaksınız. Böyle bir evreye giriyorsunuz. Kasım aslına bakacak olursanız kendi hayatınız üstündeki yönetiminizi daha çok ele geçirmenizi ve zihninizi kendi hayatınıza özellikle ve yapacak işlerinize adapte olup odaklanıp kullanacağınızı söylüyor size. Unutmayın, her videoda söylüyorum. Sizden bir tane var. Ve siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bunu asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle şifalar olsun.